Gerçek bir usta, çaba göstermeden duygularının efendisi, paranın hakimi, hayatının lideri olabilendir. Ben Nevşah, sana ustalık yolculuğunda eşlik etmek için buradayım. Yola çıkmaya hazırsan Ustalar Sınıfı Podcast başlıyor. Ustalar Sınıfı Podcast'inden herkese merhaba. Evet, bu hafta sosyal statü üzerine konuşacağız. İnsanın sosyal statü arzusu davranışlarını yönlendiren yedi faktörden en önemlisi olduğu için bunun üzerine yoğunlaşacağım. İki bölüm önce, iki podcast önce hatırlıyorsanız güç üzerine konuşmuştum. Geçen hafta da gücün varlığımızla bağlantı ve duyguları yönetebilmek olduğunu anlatmıştım. Yönetici bilincin, objektif bilincin ne olduğunu anlattım. Yani aslında özet olarak iki bölümü özetlersem ve sosyal statü üzerine niye konuşmak istediğimi de anlayacaksınız. İki bölümü de özetlersem aslında bir, bir usta objektif bilinçte olan, objektif bilinçte olduğu için subjektif bilince, yargılara, eleştirilere, iyi ve kötülere düşmediği için kalıplara, duygusal olmayan, nötr bir şekilde daha üst bir zekayla hayatı yaşayan, kendini ve tüm yaşamını yönetebilen kişi. Tabii ki de bu kişiler dünya nüfusunun yüzde beşi, yönetici bilinçte olan bir kişi, yönetici bilinçte olanı, nötr olan ve üst zekada olan bir kişi bunu hissettiği için burada olan kişiyi, sosyal statü diye bir şey var dünya çapında ve bu yüzden sosyal statü peşinde koşuyor birçok kişi, özellikle daha alt katmanlarda olan kişiler. Ve dedim ki daha önceki bölümlerde duygusal olanlar alt bilinç, duygusal olan yani duygusallık ve alt bilinçte olmak, objektif olmamak, subjektif olmak seni her türlü etkiliyor. Sağlığını etkiliyor, düşünce sistemini etkiliyor, işini etkiliyor, kariyerini, parayla olan ilişkini, her şeyi etkiliyor. O yüzden objektif olanlar sosyal statüde daha yüksek konumlarda. Çünkü işinde daha hızlı ilerliyor. Yönetici bilinçte olanlar ilişkilerinde daha iyi ilerliyor. Parada, birikimde, her alanda duygusal olanlar vakit kaybederken birbirleriyle dalaşmakla, vıdı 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 bir şeylere üzülmekle, öfkelenmekle vakit kaybederken, boşa vakit harcarken, saçma sapan bir şekilde enerjilerini geçmişe harcarken o oldu, bu oldu, bit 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 bit, anladınız artık o enerjiyi. Yönetici bilinçli, objektif olan kişiler, daha zeki kişiler çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Ve gerçekten de bir kişinin I Q'su ne kadar yüksekse duygusallığının o kadar düşük olduğunu görüyoruz. I Q düştükçe subjektiflik başlıyor, kendi fikirlerin başlıyor, yargıların başlıyor, benim dediğim doğru, iddia başlıyor, kendi de düşüncelerini ispatlamaya çalışıyorsun ve boşa harcadığın enerji, boşa harcadığın vakit bu insanlar da ilerleyemiyor. Maddi olarak ilerleyemiyor, liderlik olarak ilerleyemiyor, sağlık olarak ilerleyemiyor ve sosyal statüde ilerleyemiyor.
Ve genel olarak sosyal statüde, sosyal merdivenin hangi basamağında durduğun, kiminle evleneceğinden, kiminle arkadaş olacağına kadar, hangi işleri kurup ne kadar başarılı olacağına kadar her şeyi belirliyor. Ve sosyal statünün altında olan kişiler tesadüfen altta değiller. Bugün bunu anlamanızı istiyorum. Sosyal statünün üzerinde olan kişiler diğerlerinin altta olmasını falan istemiyor. Bir de böyle aptalca bir düşüncesi var ne yazık ki. Alt bilincin sanki objektif olanlar, sanki sosyal statüde yukarıda olanlar, aşağıda olanlar yukarı çıksın istemiyor. Hayır, hiç böyle bir şey yok. Sosyal statüde en yukarıda olan çok kişi tanıyorum. Bir kere birinci olarak size söyleyebileceğim umurları değil. Yani genel olarak eğer anlattığımı anlıyorsanız sosyal statüde daha yukarıda olan kişilerin objektifliğini ve nasıl kendilerini gerçekleştirdiğini, kendini gerçekleştirmekle meşgul bir insan diğerleriyle ilgilenmiyor bile. Umuru değil. Yani sen yükselmiş misin, alçalmış mısın, sosyal statüde onunla aynı yere gelmiş misin, aşağıda mı kalmış? Umuru değil. Çünkü kendini gerçekleştirmekle meşgul, hayat amacını gerçekleştirmekle meşgul. Dünyada o olmuş, vah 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 bu olmuş, vah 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 o olmuş, kızalım bu olmuş, tepki verelim. Hiç böyle bir yerde değil. Objektif bir şekilde, kararlı şekilde ilerliyor, hedeflerine ulaşıyor aksiyonda. Ve bir diğer önemli bir şey daha var, üzerinde durmak isteyeceğim. Objektif bilinç, yani sosyal statüde yukarıda olan objektif bilinç, kendini abartan ve kendini küçülten değil, realist bir bilinç. Nerede olduğunu bilen, nereye gitmek istediğini bilen. Ne yazık ki alt bilinç kendini abartan ya da küçülten bir bilinç. Tekrar söyleyeceğim. Alt bilincin göstergesi kendini abartması, olduğundan iyi zannetmesi ve diğer insanlardan iyi zannetmesi. Ne yazık ki böyle kişilerle çok karşılaşıyorum. Yeni nesilde seksen nesili diyorum ben onlara, benden sonraki nesil daha çok karşılaşıyorum. Kendini olduğundan iyi gösterme çabası veya kendini gerçekten olduğundan iyi zannetme. Onu yaptım, ben bunu yaptım, ben şunu başardım deyip kendini olduğundan yukarıda gösterip bir bakıyorsun hayatında elde var sıfır. Şimdi bir şeyleri gerçekten başarıyor olmak ve gerçekten hayatta ilerliyor olmak, sosyal statüde de ilerliyor olmak demek. Ve bir şeyleri başarıyor olmak, örnek veriyorum, işinde bir şeyleri başardıysan bu maddi bir birikimi, bir bilgeliği, bir yönetici bilincini birlikte getirdiği zaman oluyor. Eğer bu olmadıysa zannettiğin yerde olmayabilirsin ve ne yazık ki birçok kişinin kendini olduğundan abarttığını, diğer insanlardan yukarıda zannettiğini görüyorum. Şimdi alt bilincin böyle bir özelliği var. Kendini diğerlerinden ayırıyor. Objektif bilincin en önemli özelliği tüm insanlığın tüm özelliklerini kabul eden bir bilinç olduğu için ve anlam yüklemeyen, hiçbir özellik iyi de değil, kötü de değil. Yalan söylemekle dürüstlük arasında hiçbir fark yok. Kibarlıkla kabalık arasında hiçbir fark yok. İkisinde avantajları, dezavantajları var. Gerektiğinde kibar olursun, gerektiğinde kaba, gerektiğinde doğruyu söylersin, gerektiğinde söylemezsin. Gayet de normal insani özellikleri Diyebilen bir bilinçten bahsediyorum. Böylelikle de kapasitesinin tamamını kullanan bir bilinç. Subjektif bilinç bazı şeylere anlam yüklediği için, örneğin doğruyu söylemek onun için iyi gözüktüğü için ve doğruyu söylediği zaman kendini abartıp diğer insanlardan üstün zannettiği için alt bilinç. Ve bizler kendimizi diğer insanlardan üstün, diğer insanlardan farklı iyi zannettiğimiz an, yani hep doğruyu söylüyorum, hiç yalan söylemiyorum zannettiğim an bir illüzyondayım ama diğer taraftan diğer insanlardan yabancılaşıyorum ve insanlar sendeki bu kafayı, duygusal alt bilinci hissettiği için özellikle sosyal statüde daha yüksek olan insanlar anında bir dedektörleri var gibi senin kendini yabancılaştırdığını, olduğundan yukarıda ya da aşağıda gördüğünü, insanlığının tamamını henüz kabul edememiş, bilgeleşememiş küçük insan olduğunu hemen anlıyor. Özgün benliğinle öz varlığına bağlantıda olmadığını, oradaki sahteliği, oradaki abartıyı hemen algılıyor ve aslında bu yüzden sosyal statüde yükselemiyorsun. Çünkü bu şekilde bir kişiyle sosyal statüde yüksek olan bir daha alttaki kişinin duyguları, yargıları, eleştirileri ve subjektifleri ve vakit harcadığı saçmalıklarla vakti olmadığı için ve vakit geçirmek istemediği için görüşmüyor. Bir kişi kendi gerçekleştirme peşindeyse ve sosyal statüde daha yukarıdaysa ve gerçekten hayatını istediği gibi yönetiyor ve kurguluyorsa, onu engelleyecek ve oyalayacak hiçbir şeyi o yaşamın içerisine almaz. Zaten almıyor, zaten kendini yönetiyor, zaten hedeflerini gerçekleştirmek için gerekeni yapıyor. Sen onu yavaşlatacak biriysen mırmırlarınla, kendini üstün görerek ya da alçak görerek, mıy mıy yaparak ya da araya mesafe koyarak o grubun içerisine giremiyorsun. Kişinin olduğundan daha iyi olduğunu zannetmesi kişisel gelişimini durduruyor. Kendini olduğundan iyi gören, aşırı pozitif olan, aşırı pozitif bakan ve kendini olduğu zekadan daha ileride zanneden, işinde kendini daha ileride zanneden ve kendini böyle lanse eden, olduğundan olayları iyi gösteren kişilerin kişiliğinde çok gerilediklerini ve kişisel gelişimlerinin durduklarını ve zeki zanneden, kendini zeki zanneden birçok kişinin de aslında aptallığını arttırdığını görüyoruz. Pozitif bakış açının, genelde hayatta pozitif olmanın kişinin kendi gücünü elinden alan bir seçim olduğunu görüyoruz. Örnek vereyim. Diyelim ki işinde belli bir yerdesin. Kendini olduğun yerden yukarıda gördüğünde o hırsın kalmayacak ve olduğun yerden yukarıda gördüğünde bir şeyleri yapmış hissettiğinde zaten bir abartılı ve yapmacık bir şeyin içinde olacaksın ama kendi kandırabilirsin bir tek, diğerleri bunu anlayacak. Yani özellikle de kendini daha yukarıda göstermeye çalışan insanların hayatta en büyük problemlerinden biri bu, fark ediliyor diğerleri tarafından ve çok komik bir durum ortaya çıkıyor. Bir diğer örnek vereyim, gerçek bir örnek ve kitapta da var bir örnek, hatırlayacaksınız. Diyelim ki yüz kilosun ve boyun da ortalamanın altında.
Kilon sağlığın açısından bir hayli riskli. Bir an evvel zayıflamanın yolunu bulman gerekiyor. Ancak pozitif bir bakış açısına sahipsin. Ve diyorsun ki ben bu halimle güzelim. Ben bu halimle bile çok güzel ve sağlıklıyım. Ve işte kilolu olmak neye göre, kime göre? Ben standardın biraz üstündeyim ama gayet iyiyim, gayet sağlıklıyım. Eğer buna inanırsan ve eğer böyle bir pozitif bakış açısıyla ben bu halimle de güzelim diye devam edersen kilo verme ihtimalin hiç yok. Birçok kişinin işinde bu sebeple ilerleyemediğini, olayları olduğundan pozitif gördüğü için, öz eleştiri yapamadığı için, yolunda gitmeyen şeyleri kabul etme ve negatifliğe tutunma hiç olmadığı için aşırı pozitiflik sebebiyle işinde ve kariyerinde ilerleyemediğini ve çok büyük kayıplar yaşadığını görüyorum. Birçok kişinin çok pozitif olup kendi vücudunu olduğundan iyi görüp sağlığını kaybettiğini, aşırı kilo aldığını görüyorum. Birçok kişinin kendi insanlığıyla ilgili kendini üstün görüp ben sevgi dolu biriyim, ben iyi biriyim zannedip aslında hiç öyle olmadıkları için ve kendiyle yüzleşemedikleri için ilişki kuramadıklarını ve yalnız kaldıklarını görüyorum. Çünkü sen kendini sevgi dolu ve iyi bir insan zannedersen kişisel gelişime kendini kapatıyorsun zaten. Hiçbir insan sadece iyi değil bu arada. Her insanın içerisinde kötülük mutlaka var. Her kötünün içinde iyilik olduğu gibi. Dolayısıyla kendini objektif şekilde göremeyen kişi gelişim fırsatını ortadan kaldırıyor. Bilgeleşme fırsatını, değişim fırsatını. Kendini olduğundan büyük görmek aşırı pozitiflik insanın kendini küçük tutmasıdır. Peki tam tersi olduğunda ne oluyor? Yani kendimizi küçülttüğümüzde, diğerlerinden aşağıda hissettiğimizde bu sefer de başka bir şey oluyor. Kişi kendini olduğundan daha yukarıda gördüğünde gerçek dışı bir durum yaratıyor. Burada da başka gerçek dışı bir durum var. İnsan kendini aldatmaya devam ediyor ve kendini olduğundan aşağıda gördüğünde, kendini başarısız ve bu sefer çok negatif bir bakış açısına düştüğünde oradaki yoğun duygularla baş edebilmek için bu sefer kendini uyuşturma ihtiyacı hissediyorsun. Aşırı yemek yiyorsun, aşırı sigara içiyorsun, aşırı alkol kullanıyorsun. Yani kendini küçülttüğünde aşırı depresif biri olup çok fazla alkol bağımlılığı, içki bağımlılığı, sigara bağımlılığı gibi bir durum yaşıyorsun. Kendini aşırı yücelttiğinde, pozitif olduğunda da kişiliğin gelişmiyor ve diğerlerinden ayrı, aşırı kibirli olduğun için yalnız kalan bir insan oluyorsun. Mucize kursuna katılan öğrencilerim, yani mucize kursu formülünü alan, kampına katılan ya da müfredatta ilerleyen öğrencilerimden mesela şu yorumu çok duyuyorum. Özellikle de eğitimlerin ilk başında. Peki Nevşah Hanım, siz sürekli diyorsunuz ki bu yaşam bilincimin yansıması, bilincimde ne oluyorsa yaşamımda o oluyor, hepimiz de hak ettiğimizi yaşıyoruz. Peki ben iyi bir insanım, başıma niye bunlar geliyor? Ben bu soruya çok gülüyorum. Çünkü yaşamın hakikati size ne olduğunuzu gösteriyor. Ve tekrar tekrar altını çizerek söyleyeceğim, tekrar tekrar üstüne basacağım. Herkes hak ettiğini yaşıyor.
Evet, doğru duydun. Her insan hak ettiğini yaşıyor. Bilincinin yansıması olarak hak ettiğini yaşıyor. Bugüne kadar çok büyük facialar yaşamış, işte tecavüze uğramış, saldırıya uğramış birçok kişiyle çalıştım. Hiçbirinin daha zihninde, bilincinde ya da bilinç altında bu olayların sebebi olan düşüncelerin olmadığını görmedim. Dolayısıyla o kadar çok insanla çalıştım, o kadar çok insanın bilinciyle çalıştım ki ve o kadar eminim ki artık, yani bu sayı sebebiyle ve bir tane bile karşılaşmadım. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, yaşamınızdaki her şey sizinle ilgili ve diğer taraftan da bilinciyle yıllarca çalışan bir kişi olarak her yayında söylüyorum. Bilincin uyandıkça bunu fark ediyor olacaksın. Aydınlanan herkes, bilincinin tamamına ulaşan, bilinçaltını tamamen çözen ve bilincinin tamamına ulaşabilen yıllar yılı çalışmalar sonrası herkes bunu söyleyecek. Çünkü bilincinin tamamına ulaştığında her an, her dakika yaşamına nasıl yansıdığını görüyorsun ve wow, gerçekten her düşüncem anında yansıyor bu yaşama diyorsun. Kimler bu soruyu soruyor? Ben şöyle bir insanım ama başıma niye geliyor? Ama benim böyle düşüncelerim yok. Ben bu olayı yaşadım ama böyle düşünmüyorum. Niye bu olayı yaşamış olabilirim? Ben böyle düşünmedim ki. Ben bu olayı düşünmedim ki. Bunu diyenler zaten bilinci kapalı, illüzyonda olan ve uykuda olan kişiler. Uykuda olduğun için bunu görmüyorsun. Henüz bilincin sana açık olmadığı için, bilincinle çalışmak için bir şeyler yapmadığın için, bilinç altında çok fazla kapalı düşüncen olduğun için yaşamında olan her şeyin bilincinin yansıması olduğunu görmüyorsun. Aslında hakikatte yaşamımızda olan her şey bilincimizin yansıması. Hiç kimse hak etmediği bir şey yaşamıyor. Her şeyi hak ediyoruz. Yediğimiz tokattan, yolda yürüyorsun, ayağın kayıp düşüyorsun, tamamına hepsi hak ettiğimizi yaşıyoruz ve bu hepimiz için geçerli. Dolayısıyla ben iyi bir insanım, başıma niye bunlar geliyor'nun cevabı, eğer sen gerçekten iyi bir insan olsaydın başına iyi deneyimler gelirdi. Dolayısıyla demek ki zannettiğin kadar iyi bir insan değilmişsin. Bu kadar basit. Kendini iyi insan zanneden içinde kötülük biriktirmiş birisin. Kimse sadece iyi ve kötü değil. Ancak iyilik peşinde koşan, zihninde iyi insan kalıpları olan ve bu kalıba uymaya çalışan kişiler iyi ve kötü birbirinden ayrılamayacağı için quantum entanglement yasası sebebiyle bir fizik yasası, bir metafizik yasası, artı ve eksi kutup her zaman eşit olması gerektiği için, yeryüzü tüm evren nötr bir enerji olduğu için, nötr bir enerjide ve nötr kalmak zorunda olduğu için tüm canlılar ve tüm canlı sistem, sen iyi olmaya çalıştıkça bünyende daha çok kötü dediğin şeyi biriktiriyorsun. Neden kaçarsan onu arttırıyorsun, neyin peşinde koşuyorsan o senden kaçıyor. Bunu bir daha söyleyeyim. Hayatta neden kaçıyorsan onu arttırıyorsun ve neyin peşinde koşuyorsan o senden kaçmaya devam ediyor.
Bu sebeple dengede olan ve düşünceleriyle çalışan ve daha objektif ve subjektif olmayan, artık yaşamda bir şeye iyi bir şeye kötü demeyen, birçok iyi kötü dediği şeyi dönüştürmüş kişiler, dengede kalan kişilerin tüm istekleri oluyor. Gönül gözünün açılması, kısmetlerinle niyetlerinin, niyetlerinle isteklerinin, kaderinin hepsinin bir olması senin dengede olmanla mümkün. Dengede olmadığın müddetçe neyin peşinde koşarsan o senden kaçıyor. Neden kaçınmaya çalışıyorsan artıyor. Çünkü hayat senin uyanmanı istiyor. O peşinde koştuğun şeyin anlamsızlığını, zannettiğin kadar iyi olmadığını görmeni, o kaçındığın şeyin de zannettiğin kadar kötü olmadığını anlamanı istiyor. Sen dersini alana kadar da bu sınavlar devam ediyor. İnsanlar dersini alana kadar hayatında eksiklikler, problemler devam ediyor. Ne zaman ki oturuyorsun, o dersi veriyorsun. Herkes o dersi verecek çünkü. İsteyerek ve bilerek ve buna yatırım yaparak, benim gibi bir hocayla çalışıp, zihninle çalışıp, nefesinle çalışıp, meditasyon yapıp düzenli kendinle, varlığınla hizalanıp ve basit metotlarla değil, yani birçok kişi beni bunları söylerken duyduğunda ama yaptım alınmadı diyor. İyi de gelip benle çalıştın yaptın mı? Ben yüzde yüz sonuç alıyorum. Öyle metotlar var ki Nevsah Enstitüsü müfredatı o kadar etkili ki benle çalışan herkes kesin bu sonucu alacak. Benle çalışmıyorsan hiç bu garantiyi veremem. Çünkü ortalıkta bir sürü saçma sapan meditasyon, saçma sapan nefes öğretisi falan filan var. Dolayısıyla ben kendi öğretmediğim hiçbir şey için bu sonuçların sözünü vermiyorum. Genel olarak da konuşmuyorum. Genel olarak git meditasyon yap demiyorum. Ben ne yaparsam bu sonuçları alıyorsun diyorum. Çünkü zaten sadece kendi yolumu, kendi gerçekleştirdiklerimi, kendi müfredatımı biliyorum ve sadece bunun arkasında duruyorum. Diğer hiçbir şeyin de arkasında durmuyorum. Onu da bilin. Bir insan kendi kendine kaldığında klasik Vedik meditasyonla, örneğin öğrettiğim meditasyon metoduyla ve gerçekten meditasyon yaparak kendisinin iki tarafını da görmeye başladığı için ve yine müfredatımızdaki net zihin formülü meditasyon çalışması ve onunla birlikte uygulanan uyanış prosesinde bilincinizdeki tek tek negatiflikler ve pozitifliklerle çalışıp hepsini nötrlediğiniz için insanlığınızın iki tarafını da görüp öyle bir noktaya geliyorsunuz ki zaten ustalık tam olarak bu. E kibar olmakla kaba olmak arasında bir fark yok. Kaba olmanın faydalarını görüyorum. Kibar olmanın zararlarını görüyorum. Yüklediğim anlam değilmiş. O zaman ben hem kibar hem kaba olabilirim. İşte o zaman tam bir insan oluyorum. Ben kibar olma peşinde koştuğumda yarım bir insanım. Kaba olmaktan kaçındığımda da yarım bir insanım ve hiç kimse yarım bir insan değil. Hayat bana sürekli öğretisi gereği tam olduğumu hatırlatmak zorunda. Yani kibar olmaya çalışan insanların kabalıkla karşılaşacağı garanti, kaba olmaya zorlanacağı, hayatın onlara kaba olmaya onları zorlayacak deneyimler yaşatacağı kesin.
Pozitif olmaya çalışan insanların negatif olacağı kesin. Hayatın ona negatif olmalarını gerektiren durumlar daha çok artarak, pozitif olma çaban ne kadar fazlaysa negatif durumları o yüzden o kadar çok yaşayacaksın. Artarak negatif olmanı gerektiren durumlar yaşatacağı kesin. Çünkü her insan tam, her insan insani özelliklerin tamamını barındırıyor. Hepimiz hem iyiyiz, hem kötüyüz, hem kabayız, hem kibarız, hem yalancıyız, işte hem dürüstüz. Hepsiyiz. Tüm özellikler artısıyla, eksisiyle, karşı tarafıyla hepsi. Ve sen tam bir insan olmadığın müddetçe de yaşam sana tam yaşaman gereken deneyimleri önüne çıkarmıyor. Cennette değil, cehennemde yaşıyorsun. Sürekli problemler, eksikliklerle ve sebebi kendi bilincin. Kabalığından kaçan insan kendinin diğer yönünden kaçıyor ve böylelikle kendiyle kalamadığı için sürekli olarak bir koşuşturmaca içinde kendinden kaçar durumda alkolle, beslenme bozukluklarıyla, uyuşturucularla bocalıyor. Yani aslında bağımlılıkların da sebebi her insanın kendinden kaçışı. Sen kendinden ne kadar kaçıyorsan dış dünyada o kadar seni uyuşturacak şeyler arıyorsun. Çünkü ısrarla kibar olmaya çalışıyorsan örneğin olamazsın, mümkün değil. Kabalığını uyuşturmak zorundasın. Kabalaşacağın zamanlar, örneğin o duyguyla yüzleştiğin zamanlar uyuşturmak zorundasın. Örneğin hep mutlu olma peşindeysen, üzülmemek istiyorsan, üzüntülü olduğun zamanlarda bir şekilde kendini uyuşturman gerekecek ve mutlu olmaya çabaladıkça daha çok bünyende üzüntü oluşacağı için her geçen gün daha çok ilaç içmen, kendini uyuşturman, daha çok alkol alman, kendini uyuşturman falan gerekecek. Dolayısıyla gerçek anlamda objektif olabilmek, yönetici bilinçli olmak, saygı duyulmak, tanınmak, bilinmek, lider olmak, sosyal statüde daha üst bir konuma geçmek istiyorsanız bunun yolu objektif bir bilinçten ve bilincinizle çalışmaktan geçiyor. Bir sonraki bölümde enteresan bir konuya değineceğim. Kitapta hatırlayacaksınız sosyal hiyerarşide serotoninin önemine. Çok güzel araştırmalar okudum çünkü burada beyindeki serotonin seviyesiyle çok çok ilgili sosyal hiyerarşi. Serotonin seviyenizi yükselttiğinizde ne oluyor, düşürdüğünüzde ne oluyor ve serotonin seviyesi niye yükseliyor ve niye düşüyor ve kalıcı olarak yüksek nasıl kalıyor? Bunları anlatacağım. Görüşmek üzere.